Kilis'te on beş Temmuz Milli Birlik ve Dayanışma Günü'nde şehitlikte anma töreni düzenlendi. Şehitlikteki törene Kilis Valisi Recep Soytürk, Kilis Belediye Başkanı Servet Ramazan, Garnizon ve birinci Hudut Alay Komutanı Piyade Albay Halil Sıddık Ayhan, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Ersin Aslan, İl Emniyet Müdürü Ahmet Kurt, daire amir ve müdürleri katıldı.
Lena zunubena bi fadlike ve yıl önce hain bir teşebbüs sonucu
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılarak İl Müftü Vekili Cengiz Çolak tarafından dua okundu.
ولكن لا Alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Protokol üyelerinin şehitlerin mezarlarına karanfil bırakmasıyla tören sona erdi.
Çiçeklerin arasında.